Şimdi genel yapı bu ayet-i kerimeye göredir şeyde, fıkıhta. Halbuki hepimiz biliyoruz, ayetler tek başına ne olur? Ele alınmaz. Ayetler tek başına ele alınmaz. Mesela Ankebut suresinin 46. ayetini, burayı kapatmadan Ankebut 46'yı açalım. Bakın sayfanın başında diyor ki Allahü Teala ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsen. Ehl-i kitapla en güzel şekilde mücadele edin diyor. Ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsen. Ehl-i kitapla mücadele ederken en güzel şekilde mücadele edin diyor. Peki illellezîne zalemû minhum, içlerinden zalim olanlar başka. Ehl-i kitapla en güzel şekilde mücadele edeceksiniz. Yani onlar dinlerini yaşarlar, sizinle mücadele, sizinle fikir tartışması yaparlar, her şey yapabilirler. İllellezîne zalemû, zalim olanlar başka. Peki ehli kitaba ne diyecekmişiz? Ve kûlü âmennâ billezî unzile ileyna ve unzile ileykum. Ehli kitaba dememiz gereken şu: bize indirilene inandık, size indirilene de inandık. Size indirilen de hak kitaptır diyeceğiz. Yani yok sizinkisi tahrif olmuştur. En kitap bizim kitap demeyeceğiz yani, değil mi? Başka ne diyeceğiz? Ve ilahuna ve ilahukum vahid. Bizim de sizin de ilahınız aynı. Biz sizin kitabınızı reddetmiyoruz. Ve nahnu lehu muslimun. Biz ona teslim olmuş kimseleriz diyeceğiz. Yani ortak noktalarımıza vurgu yapacağız, değil mi? Mesela biz Tevrat'a inanmıyorum diyen bir kimse Müslüman olarak kalır mı? Peki Musa Aleyhisselam'a inanmıyorum diyen o da kalmaz. İncil'e inanmam diyen kafirdir, değil mi? İsa Aleyhisselam'a inanmam diyen o da kafirdir. Ondan sonra der, ey kardeşim ben senin inandığın Nebiye, inandığın kitaba inanmadığım zaman kafir olacağım da sen benim inanmadığın zaman nasıl mümin kalacaksın diye sorabilirsin yani orada. Yani önce müşterek zemini ortaya koyacaksın. Çünkü onun kitabı da Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmayı emrediyor.
O da buraya inanmayı emrediyor. Peki burada dedi ki illellezîne zalemû dedi, değil mi? Zulmedenler başka dedi. Peki zulmedenler kim? Yani yanlış yapanlar kimdir ehli kitaptan? O zaman bak şeyi açıyoruz. Her zaman okuduğumuz Mümtehine suresinin 8-9. Ayetlerini açıyoruz. 549. sayfa. Bak burada diyor ki Allahü Teala La yenhâkumullahu anillezîne lem yukâtilûkum fi'd-din. Din konusunda sizi öldürmeye kalkmamış olan kişilere karşı Allah bir yasak koymaz. Yani inandığımız için eğer bizimle savaş açmamışsa ehl-i kitap, müşrikler de aynı. Yani bütün inanç sahipleri, hangi inanca sahip olursa olsun, sırf bize inancımızdan dolayı savaş açmamışsa, bazı başka savaş sebepleri olabilir ama inandığımız için, biz mümin olduğumuz için bize savaş açmadıysa, ondan sonra velem yuhricukum min diyarikum, ülkemizden çıkarmamışsa mümin olduğumuz için, ve zaharu ala ihracikum, bizim çıkarılmamıza destek vermemişse, Allahü Teala bu konuda bize onlarla dostluğu kesmeyi emretmez. Bir yasak koymaz. En teberruhum ve tuksidu ileyhim. Onlara iyilik yapmanızı ve haklarını vermenizi yasaklamaz. Onların ülkesinde yaşıyorsan vergini de verirsin, görevlerini de yaparsın. Onlar senin ülkende yaşıyorsa haklarını verirsin. Asla şey yapamazsın yani. Niye? İki tane şart var burada. Bir, inandığımızdan dolayı bizimle savaşa girişmeyecekler. İki, bizi ülkemizden çıkarmayacaklar. O kadar. İnna Allah yuhibbul muqsitin. Allahü Teala herkesin payını verenleri sever. Peki yasak ne? İnnemâ yenhâkumullahu anillezîne kâtelûkum fi'd-din. Din konusunda sizinle savaşanlara sadece yasak koyar Allah. Ve ahracukum min diyarikum ve zâheru alâ ihracikum en tevellevhum. Sizi ülkenizden çıkaran ve çıkarılmanıza destek veren. İşte onlarla dostluk kurmanızı, onlara bir takım yetkiler tanımanızı yasaklar. Çünkü o seni öldürmeye kalkıyor, ülkenden çıkarıyor, çıkaranlara destek veriyor. Yani o benim can güvenliğime kastediyor, Ve konut dokunulmazlığıma kastediyor, mal güvenliğime kastediyor. Artık ben onunla ilgi iyi şey yapamam. O zaman diyor ki Allahü Teala men yetevellehum feulaike humuz zalimun. Kim onları kendisine dost ederse onlar zalimlerdir. Şimdi onları dost eden zalim olacağına göre bir kişinin işlediği suçun dengi bir şey dengiyle cezalandırılır. O zaman onlar da ne olmuş olurlar bize karşı? Zalimlik yapmış olur. Yani ülkemizden çıkarmaya kalkarlarsa, inancımızdan dolayı bizi öldürmeye kalkarlarsa, çıkaranlara destek verirlerse zalim olmuş olur, değil mi? Şimdi ne dedi ayet-i kerime? Ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti ahsen illellezine zalemû. Ankebut suresinin 46. ayetinde. Ehl-i kitapla güzel mücadele edin, zalimlik yapanlar başka. Zalimlik yapanlar kimmiş? O üç kırmızı çizgiyi çiğneyenler. İşte o üç kırmızı çizgiyi çiğneyenlerle savaşacağız. Çiğnemeyenlerle değil.